Çocuk ve gençleri sporla buluşturmak için çalışmalarını sürdüren Karşıyaka Belediyesi, Semra Aksu Atletizm Parkı'nda Çocuk Atletizm Şenliği düzenledi. 6-12 yaş arası 130 çocuğun katıldığı yarışlar heyecanlı anlara sahne oldu. Başkan Yıldız Ünsal, yarışlarımıza katılan çocuklarımıza teşekkür ediyor, spor yaşamlarının başarıyla devam etmesini diliyorum açıklamasını yaptı. Karşıyaka Belediyesi Semra Aksu Atletizm Parkı'nda Çocuk Atletizm Şenliği düzenledi. Karşıyaka Belediyesi'nin ev sahipliğinde Karşıyaka Belediye Spor Kulübü ve Karşıyaka Atletizm Spor Kulübü'nün işbirliğiyle düzenlenen Çocuk Atletizm Şenliği Semra Aksu Atletizm Parkı'nda gerçekleştirildi. 6-12 yaş aralığındaki çocuklara hem sporu sevdirmek hem de atletizmle tanışmalarını sağlamak amacıyla düzenlenen etkinliğe 130 sporcu katıldı. Karşıyaka'nın en büyük atletizm organizasyonu olma özelliği taşıyan etkinlikte 14 grupta yarışlar düzenlendi. Geleceğin şampiyonlarının yetiştirildiği Semra Aksu Atletizm Parkı'nda yarışmanın heyecanını yaşayan çocuklar kıyasıya mücadele ederek başarılı performanslar sergiledi. Yarışlarda ilk 4 sırada olmayı başaran çocuklara derece madalyası verilirken yarışmaya katılan tüm sporculara da katılımcı madalyası takdim edildi.